Hadi.
Elif ne yapıyorsun? Ne işimiz var bizim burada?
Nilüfer boşuna konuşma.
Elif bırak kolumu.
Geliyorsun.
Elif bırak!
Bagajda bavul var.
Oo, hoş geldiniz.
Tahir amca kusura bakma, seni bu saatte rahatsız ettik.
Saatin nesi varmış canım? Ben de şimdi geldim ofisten. Hadi geçin bakalım, buyurun.
Burada da kaçamam herhalde. Bırak artık kolumu.
Elif? Nilü? İyi misiniz? Bir şey mi oldu?
Yok, bir şey yok. Sen istersen Nilüfer'e bir kahve yap. Biraz sakinleşmeye ihtiyacı var.
Tabii. Gelsene. Ne oldu abi? Savaş mı çıktı Elif'le? Tamam. Tamam. Tamam.
Tahir amca, Nilüfer bir süre burada senin yanında kalabilir mi?
Hay hay, tabii ki kalabilir. Başımın üstünde yeri var. Sizler benim evlatlarımsınız.
Kendine zarar verecek insanlarla dolaşıyor, farkında değil. Tahir amca yalnız kalmasını istemiyorum. Belli ki peşindeki polis korumalarını da havada karada atlatıyor zaten.
Sen hiç merak etme. Ben bir baba gibi tepesinde olacağım.
Çok teşekkür ederim. Şu okul meselesini de halletmemiz gerekiyor. Yani eğitim bırakmaması lazım, devam etmesi gerekiyor ama New York'a gitmesini istemiyorum. Gözümün önünde olsun.
Tamam, onu da hallederiz. Kolay. Hatta Mert'in okulunun vakıf başkanı benim kulüpten ahbabım. Kolay, hallederiz.
Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Ne zaman zorda kalsam bana elini uzatıyorsun.
Sen bu koca evde yapayalnız ne yapacaksın? Aslı'nın ne zaman geleceği belli değil. Kapatıyor musun yoksa evi?
Ben bir süre buralarda olmayacağım.
Bak şimdi endişelendim. Nereye gideceksin peki? Roma'ya mı gidiyorsun yoksa?
Yok, hayır. Aslında buralarda olacağım. Çözmem gereken bir sorun var. Yani bu yükü omuzlarımdan atmadan hayatıma devam edemem. Yoksa beni değil, kardeşlerimi de yakacak. Tahir amca artık bizim için en doğru kararı vermek zorundayım. Çünkü birbirimizden başka kimsemiz yok. Bir de tabii senden başka.
Umarım sana bir gün borçlarımı ödeyebilirim.
Bilmece gibi konuştun Elif. Üzüldüm bak şimdi. Nereye gidiyorsun? Açık açık söylesene.
Duyarsın zaten. Gizli kalacak bir yer değil.
Tamam.
Her şey konuştuğumuz gibi olacak Nilüfer. Lütfen annemin hatırında beni hayal kırıklığına uğratma. Tahir amcanın sözünden çıkmayacaksın. Tamam mı? İyi geceler. Tahir amca sen zahmet etme, ben çıkarım.
Tamam o zaman. Hadi güle güle kızım. Güle güle.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Düzelir, düzelir. Merak etme, düzelir. Ablanı biraz kızdırmışsın belli. O yüzden bir müddet benim sözümden de çıkma, bu evden de. Şimdi bir siniri geçsin bakalım. Sonra konuşursunuz. Tamam mı Nilüfer?
Tamam.
Şu telefonunu da ver bakayım bana.
Niye? Telefonumun ne zararı var ki?
Ya şimdi ablana söz verdim. Ters bir şey olur. Sonra ben mahcup olurum. Ver sen telefonu. Biraz bende kalsın. Sonra gene alırsın. Teşekkür ederim. İyi, siz gençler dertleşin bakalım. Beni aranızda istemezsiniz şimdi. Hadi iyi geceler.
İyi geceler baba.
Efendim amca.
Ne yaptın kurye meselesini? Elif Roma'ya gidiyor mu?
Yine kapris yapıyor sağ olsun. Ama bugün yarın yola getireceğim onu.
Bitirirsin. Sen kaldırana kadar atı alan Üsküdar'ı geçiyor.
Gene ne kaçırdım amca?
Çabuk. Ne halt ediyorsan, neredeysen bırak. İstinye sahile gel. Ben sana göstereceğim kaçırdıklarını.
Allah taksiratını affetsin. Resmen Tahtalıköy'e yollamış annesini.
O surat ne öyle?
Yo, düşünüyorum, plan yapıyorum.
İyi. Plan yapman çok güzel çünkü Elif de plan yapıyor.
Ne planı yapıyor?
Omzunda yükler varmış, bir de sorunu. Bence hepsi sen oluyorsun Metin. Senden kurtulmak istiyorum.
Nasıl olacakmış o?
Ya teslim olacak ya da polis sevgilisine her şeyi anlatıp yardım isteyecek. Bunların ikisi de benim işime gelmiyor. Al, bu görüntüleri Elif'e karşı kullanacaksın. Planını boz. Ablanın hapishanelerde çürüyüp intihar edip ölmesini istemiyorsan dediğimiz her şeyi harfiyen yerine getireceksin, harfiyen yapacaksın de. Elif'i yeniden avcumun içine koy.
Bu alemin en büyük çakalısın amca.
Çakallar nasıl avlanır bilir misin Metin? Hı? Çakallar avının etrafında dönerler, dönerler, dönerler. Saatlerce dönerler. Hiç yorulmazlar. Enerjileri çok yüksektir. Sabırlıdırlar. Ta ki av takatı tükenip düşünceye kadar. Ama sandığının aksine ben o kadar sabırlı değilim Metin. Ben o kadar sabırlı değilim. Hele sana karşı hiç. Gözüm üstünde. En ufak bir yanlışını, en ufak bir hatanı bekliyorum. Ciğerini söküp eline vermek için.
Eyvallah amca.